Bu değerli toprakları bize vatan yapan başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere özgürce yaşayabilmemiz için canlarını feda eden atalarımıza saygı ve şükranlarımı sunarak başlamak istiyorum sözlerime. Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşuna giden yolun başlangıcında ya istiklal ya ölüm ilkesiyle başlamış bir milli mücadele ruhu yatmaktadır. Çok büyük bedeller ödenerek kurulan Cumhuriyeti sonsuza dek koruyabilmek ve sürdürebilmek bir borçtur yeni nesiller için. Bu borç bundan sonra ilim ve fen ışığında ödenmeye devam etmelidir. Cumhuriyet fikren, ilmen, bedenen kuvvetli ve yüksek karakterli koruyucular ister. Atatürk, "Cumhuriyeti biz kurduk, onu yaşatacak sizlersiniz" diyerek bu görevi gençliğe emanet etmiştir. Yarının gençleri olan sevgili çocuklar ve geleceğin büyükleri, çok değerli gençler, milli egemenliğimizden taviz vermeden barışı, hak ve özgürlükleri savunmak, kültürümüzden vazgeçmeden çağdaşlaşmak, ilmin ve bilimin ışığından ayrılmadan kendinizi yenilemek ve geliştirmek en önemli görevlerinizdir. Size güveniyoruz. İnanıyor ve umut ediyoruz ki ülkemizi bulunduğumuz yerden çok daha ileriye götürecek bilgili ve güçlü nesiller yetişmektedir ve yetişmeye devam edecektir. 97. yılında hepimizin Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyor, sağlık ve esenlikler diliyorum.